Merhabalar, bugünkü aracımız iki bin on üç model Honda C R V. Aracımıza Pioneer'ın S P H D A iki yüz elli D A B modelimizi entegre ettik. Apple CarPlay ve Android Auto destekli cihazımız. Yeni nesil kapasitif ekrana sahip. İlk önce cihaz anlatmadan önce yaptığımız işlemlerden bahsedelim kısaca. Önemli konulardan birisi aracın orijinal C D radyosunu yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan çerçevemiz. Gördüğünüz gibi hatlar itibariyle kaplıyor. Dörtlü tuşunda içine alan bir kısmı var. Araçta direksiyon kontrollerinin çalışması önemli konu. Direksiyon kontrolleri çalışıyor. Bu araçtaki önemli konulardan biri ilgili karşı ekranda menü kısmından tarih saat ayarı var. Tarih saatin ayarlaması için kullandığımız özel interface bu tarih saat ayarının da, e, yeniden yapılandırılmasına olanak tanıyor. Böylelikle orijinallikten ödün verilmiyor. E, bu araçların donanımında amfi var. Amfiyi sorunsuz bir şekilde çalıştırdık. Geri görüş kamerası aracın orijinalinde var. O kamerada hem karşı ekranda gördüğünüz gibi hem de Pioneer ekranında sorunsuz bir şekilde her iki ekranda da gözüküyor. Böylelikle montajımızı bitirmiş olduk. Kısaca cihazımızı anlatmaya gerekirken, e, anlatmak gerekirse cihazımız, e, Apple CarPlay ve Android Auto destekli. Şu anda Apple CarPlay'i görüyorsunuz. iOS on üç nokta ikinin üstündeki sürümlerde ilgili şu şekilde ekrana dönüşüyor. Bir örnek gösterelim Apple CarPlay'e. İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava açık ve sıcaklık on yedi derece. Öğleden sonra itibarıyla çoğunlukla açık gökyüzü.
Gibi, e, Apple CarPlay'in nimetlerinden cihazımız, e, faydalandırılmasını sağlıyor. Şöyle kişiselleşme açısından da bakalım. Cihazımız demin de bahsettiğim gibi kapasitif ekrana sahip. Ekran dokunmatik hızı gayet başarılı. Cihazda Apple CarPlay ve Android Auto var. Aynı zamanda hem CarPlay'de hem Android Auto'da WebLink özelliği var. Şu anda telefonda kurulu olmadığı için gösteremiyorum. WebLink'te ilgili alandan açılıyor. Hem dahili hafızasındaki videoları açmaya yarıyor hem de, eee, YouTube üzerinden video açılmasını sağlıyor WebLink özelliği. Cihazımızda, e, CarPlay Android Auto WebLink haricinde neler yapabiliyor cihaz? E, telefonla bağlanıp telefondan kablosuz müzik aktarımı sağlıyor. Radyo var. E, U S B üzerinden videolarımızı ve M P üçlerimizi kullanabiliyoruz. U S B'de kullanıcı torpido istediği için torpidoya bıraktık. Böyle kablo üzerinden CarPlay'ini kullanmış olacak kullanıcı. Tekrar toparlamak gerekirse aracın orijinal C D radyosunu yuvadan ayırdığımızda oluşan boşlukları kaplayan çerçevemizi kullandık. Aracın fabrikasyon konnektörlerinin karşılığını kullanarak radyo anten soketine kadar karşılıklar kullanıldı ve orijinallikten vazgeçilmedi. Aracın ilgili karşıdaki, e, araç ayarları kısmını çalıştırdık. Direksiyon kumandası sorunsuz çalışıyor. Aracın amfisi, e, aktif edildi. Aracın amfisini, e, aracın amfisini aktif ettiğimize dair bir video açı, e, radyo kısmından CarPlay bağlı şu anda. CarPlay üzerinde kullanıcıya bakalım, müzikler var mı? iPhone, Apple Müzik yok şu anda. Araçtan bir ses alalım. D A B Radyo. Cihazda D A B Radyo var ama D A B Radyo Türkiye'de çalışmadığı için şu anda onu gösteremiyoruz. Araçtaki ses araçtaki ses düzeyinde çok başarılı hale dönüştü. Bunun başarılı hale dönüştüren Pioneer'ın çok etmeni var. Grafik equalizer'lardan şöyle bir ayar yapalım.
Veriyor, emin ol bana Allah. Yoktan bizden giriyor.
Böylelikle ses düzeyinde Pioneer daha keyifli hale dönüştürmüş oldu cihaz üzerinde. Böylelikle montajımızı tamamlamış olduk. Siz de bu tarz bir ürün aracınız için düşünüyorsanız WhatsApp destek hattından aracınız ve cihazlarımızla ilgili detaylı bilgiler sorabilirsiniz. YouTube kanalımızdan ve Instagram sayfamızdan yaptığımız montaj videolarını paylaşıyoruz. Oradan bizleri takip edebilirsiniz.
Behind, put your left behind.